Merhaba sevgili öğrenciler. beşinci sınıf örüntüler konusunun ikinci dersindeyiz. Bu derste sizlerle birlikte şekil örüntülerini öğreneceğiz. Örüntüler konusunun birinci videosunu izlemediyseniz bu dersi daha iyi anlayabilmeniz için önce linke tıklayarak onu izlemenizi öneririm. Hadi bakalım ikinci derse başlıyoruz. Bakın, bir şekil dizisinin ilk üç adımını oluşturdum. Şimdi bu şekilleri oluştururken kullandığım çubuk sayılarını inceleyelim ve dördüncü adımı birlikte oluşturalım. Birinci adımda üç çubuk kullanılmış. Birinci adımdaki çubuk sayısı üç. İkinci adımda bakın birinci adımdaki çubuklar aynen duruyor. Onlara iki yeni çubuk eklendi. Yani üç artı bu yeni gelen iki çubuk, ikinci adımdaki çubuk sayısı beş. Üçüncü adıma bakalım. İkinci adımdaki beş çubuk aynen burada duruyor. Bu beş çubuğa yeni iki çubuk eklendi. Yani beş artı bu yeni gelen iki, üçüncü adımdaki çubuk sayısı yedi. Kuralı fark ettiniz değil mi? Her adımda bir önceki adıma iki yeni çubuk ekleniyor. Kuralı bulduğumuza göre artık istediğimiz adımı oluşturabiliriz. Dördüncü adım nasıl olacak? Üçüncü adım aynen burada da olacak. Ve üçüncü adımın üzerine iki yeni çubuk daha ekleyeceğiz. Ve bu iki yeni çubuğumuzu üçgen oluşturacak şekilde ekleyeceğiz. Yani dördüncü adımda üçüncü adımdaki yedi çubuğun üzerine iki yeni çubuk eklendi ve dokuz çubuk var. Evet çocuklar, bize verilen şekil örüntülerini bu şekilde sayı örüntülerine çevirirsek, örüntüler bir dersinde izlediğimiz gibi bizden istenen adımları rahatlıkla hesaplayabiliriz. Şimdi bu şekil örüntüleri sorularda nasıl karşımıza çıkabiliyor ona bakalım. Bakalım ilk örneğimiz ne istiyor bizden? Çubuklarla oluşturulmuş bir örüntünün ilk üç adımı aşağıda verilmiştir. Bu örüntünün beşinci adımında kaç çubuk kullanılmıştır? Bakın çocuklar, az önce incelediğimiz şekil örüntüsünün çizimle gösterilmiş hali. Beşinci adımda kaç çubuk kullanıldığını nasıl bulacağız? Bize verilen şekil örüntüsüne karşılık gelen sayı örüntüsünü yazacağız. İstenen adımı bulacağız. Adımları yazalım buraya. Birinci adımda kaç çubuğumuz var? üç. İkinci adımda buradaki üç çubuk duruyor. Üzerine iki yeni çubuk eklenmiş. Yani beş çubuk oldu. Üçüncü adımda az önce saymıştık zaten. yedi çubuğumuz oldu. Hemen buradaki kuralı görüyoruz. Nedir buradaki kural? Her adımda iki eklemek. Her adımda iki ekleyerek bir sonraki adım buluyoruz. O zaman üçüncü adıma iki ekleyeceğiz ve dördüncü adımı bulacağız. Dördüncü adıma da iki ekleyeceğiz. Beşinci adımı bulacağız.
yediye iki eklersek dokuz, dokuza iki eklersek on bir. Demek ki çocuklar beşinci adımı çubuklarla oluşturacak olsak on bir tane çubuk kullanmamız gerekecek. Geldik ikinci örneğe. Kibrit çöpleriyle oluşturulmuş bir örüntünün ilk üç adımı aşağıda verilmiştir. Bu örüntünün dördüncü adımında kaç kibrit çöpü vardır? Burada verilen örüntünün dördüncü adımında kaç kibrit çöpü olduğunu soruyor bize örneğimiz. Çocuklar çizmek zorunda değiliz. Bu soru yazılıda karşımıza çıktığında dördüncü adımı çizmek zorunda değilsiniz. Buradaki şekil örüntüsünü sayı örüntüsüne çevirip kaç kibrit çöpü olduğunu bulabiliriz. Ama şekil örüntülerini iyice anlayabilmek için bu soruda da biz şeklimizi iyice inceleyelim. Birinci adımda altı kibrit çöpü kullanılarak eve benzeyen bu şekil çizilmiş. İkinci adımda iki tane ev var. Ama burada çok dikkat edelim, tuzağa düşmeyelim. altı, altı, on iki kibrit çöpü kullanılmamış. Birinci evdeki altı kibrit çöpüne bakın sadece beş kibrit çöpü eklenmiş. Çünkü şu duvar ortak. Buradaki kibrit çöpü ortak olduğu için altı kibrit çöpüne tekrar altı kibrit çöpü eklenmemiş. beş kibrit çöpü eklenmiş. Ekleyelim. Yani ikinci adımda altı artı beş toplam on bir kibrit çöpümüz var. Üçüncü adımda ne yapılmış? Bu ikinci adımdaki şekle buradaki beş kibrit çöpü eklenmiş. Ekleyelim. Yani üçüncü adımda on bir kibrit çöpüne yeni beş kibrit çöpü ekledik. on bir artı beş, on altı kibrit var. Örüntünün kuralını bulduk değil mi çocuklar? Kural her adımda beş kibrit eklemek. Yani bizden istenen dördüncü adımda kaç kibrit olacak? Buradaki on altı kibrite beş kibrit daha eklenecek. Yani yirmi bir kibrit olacak. Bakın beş kibrit daha ekleyeceğim buradaki on altı kibrite. Evet çocuklar, dördüncü adımımız bu şekilde olacak. Ama tekrar söylüyorum, bakın soru bizden dördüncü adımı çizmemizi istemedi. Bizden sadece kaç kibrit çöpü olduğunu bulmamızı istedi. Sadece kibrit çöpü sayısını istediğinde adımı çizmemiz bize vakit kaybettirir. Ben burada neden oluşturdum? Konuya yeni başlıyoruz. Daha güzel öğrenelim diye, daha güzel inceleyelim diye oluşturdum. Şimdi bunu kaldıralım. Bir de yazarak bakalım. Şimdi her adımda kullanılan kibrit sayılarını yazalım. Birinci adımda şu şekilde sayarsak altı kibrit olduğunu görüyoruz. Çocuklar şekil örüntülerinde sayarken böyle işaret koymanızı tavsiye ediyorum. Saydıklarınızı tekrar yanlışlıkla saymamanız için. İkinci adımda bakın buradaki altı kibrit çöpü zaten birinci adımda vardı. Bu altı kibrit çöpüne buradaki üç, dört, beş kibrit çöpü eklendi. Yani altı kibrite beş kibrit eklendi. Yani on bir kibrit oldu. Şimdi on bir kibritimiz burada, bakın üçüncü adımda on bir kibrit burada duruyor. Bu on bir kibrite yeni beş tane kibrit eklendi. Bu on bir kibrite de beş kibrit eklendi. Yani on bir artı beş on altı kibritimiz oldu. E bizden istenen adıma geldik. E ne olacak? Kuralı gördük. on altı kibrite beş kibrit daha eklenecek. Yani on altı artı beş yirmi bir kibritle dördüncü adımı çizebileceğiz. Geldik üçüncü örneğimize. Aşağıda ilk üç adımı verilen örüntünün kaçıncı adımında on altı tane daire vardır diye soruyor bize üçüncü örneğimiz. Çocuklar şekli, verilen şekli incelediğimizde bakın ne görüyoruz? Birinci adımda bir daire kullanılmış. İkinci adımda buradaki bir dairemiz duruyor. Bu bir dairenin etrafına üç yeni daire eklenmiş. Yani bir daire vardı, dört daire kullanıldı ikinci adımda. Üçüncü adımda bakın ikinci adımdaki şekil aynen duruyor. Onun etrafına üç yeni daire eklenmiş. Yani yedi daire oldu burada da. Bunu bu şekilde devam ettirirsek kaçıncı adımda on altı tane daire kullanırız diye soruyor aslında soru. Hemen bu şekil örüntüsüne karşılık gelen sayı örüntüsünü yazalım ve kolaylıkla bulalım. Evet, birinci adımda kaç dairemiz vardı? bir. İkinci adımda bu bir daireye üç yeni daire eklenmişti. Yani bir artı üç, dört dairemiz vardı ikinci adımda. Üçüncü adımda bu dört dairenin etrafına üç yeni daire eklenmişti. Yani dörde de üç eklendi ve dört artı üç, üçüncü adımda yedi dairemiz oldu. Kuralımızı bulduk. Bu örüntünün kuralı her adımda üç eklemek. O zaman dördüncü adımdaki daire sayısını bulmak için yediye de üç ekleyeceğiz. yedi artı üç, on. Hala on altıya bulamadık. Burada on altı bulana kadar devam edeceğiz. Beşinci adımı bulmak için bu ona da üç ekleyeceğiz. on artı üç, on üç. Bulamadık ama çok yaklaştık. Şimdi bir adım daha devam ettirirsek, buradaki on üç daireye üç daire daha eklersek, bakın altıncı adımda on altı tane daire kullanmak zorunda kalıyorum. Yani sorunun benden istediğini buldum. Kaçıncı adımda on altı daire var? Altıncı adımda on altı daire var. Sıra dördüncü örneğimizde. Sıla aşağıdaki örüntüyle defterini süslemiştir. Sıla'nın beşinci adımda çizdiği yıldız sayısı kare sayısından kaç fazladır? Çocuklar, şimdiye kadar çözdüğümüz sorularda tek şekilden oluşuyordu örüntülerimiz. Bu soruda iki farklı şekil kullanılarak, yıldızlar ve kareler kullanılarak örüntü oluşturulmuş ve bizden beşinci adımdaki hem yıldız sayısını hem de kare sayısını bulmamız isteniyor.
Sonra aradaki fazlalığı hesaplayacağız. Yani bu soruda iki farklı şeklin sayılarıyla uğraşacağız. O yüzden ortalığın karışmaması için böyle bir tablo çizmek çok iyi olur. Daha düzenli yazmış oluruz. Ama tablo çizmeye üşeniyorsanız bunları yazıp araya sadece birer çizgi de çekebilirsiniz. Önemli olan daha düzenli yazmak. İlla tablo çizmek zorunda değilsiniz. Şimdi her adımdaki yıldız ve kare sayılarını sırayla sayıp yazalım. Yıldız sayısıyla başlıyoruz. Hangisinden başladığımız hiç fark etmez. Birinci adımdaki yıldız sayısı, bakın çocuklar görüyoruz burada. Birinci adımda dört tane yıldızımız var. İkinci adımdaki yıldız sayısı bakın iki, üç, dört, beş, altı. İkinci adımda altı tane yıldızımız var. Üçüncü adımdaki yıldız sayımız üç, üç de burada altı, yedi, sekiz. Üçüncü adımda sekiz yıldız var. Bize verilen ipuçları bu kadar. Şimdi bu ipuçlarına bakarak dördüncü ve beşinci adımda kaç yıldız var onu bulmamız gerekiyor. E, kuralı bulmamız lazım. dörttü altı oldu. Kaç arttı? iki arttı. altı, sekiz oldu. Kaç arttı? iki arttı. Demek ki yıldız sayısındaki örüntünün kuralı iki artması. O zaman buna da iki ekleyeceğiz. Dördüncü adımı bulacağız. Dördüncü adıma da iki ekleyeceğiz. Beşinci adımı bulacağız. O zaman sekize iki eklersek dördüncü adımda on yıldızımız olacak. ona iki eklersek beşinci adımda on iki yıldızımız olacak şeklimizi çizersek. Yıldız sayılarını hallettik. Şimdi kareleri sayalım. Birinci adımda bir tane kare var. İkinci adımda iki tane kare var. Üçüncü adımda üç tane kare var. İpuçlarımız bitti. Geri kalanları ipuçlarına bakarak bulacağız. E çocuklar çok kolay zaten. Bakın adım sayısı kadar her defasında bir arttırarak e, karelere ekliyor. O zaman üçüncü adımdan dördüncü adıma geçtiğimizde dört karemiz olacak. Beşinci adımda da beş karemiz olacak. Beşinci adımdaki yıldızların sayısını ve karelerin sayısını bulduk. Sıra geldi son işleme. Aradaki farkı bulacağız. Çünkü soru bizden yıldız sayısı kare sayısından kaç fazladır diyordu. Yıldız on iki tane, kare beş tane. Yani aradaki fark yedi. Sorumuzun cevabı yedi. Bu ders farklı olarak son soruyu size bırakıyorum çocuklar. Kolayları ben çözdüm, zor olan size kaldı. Çok güzel bir soru. Eğer bu soruyu çözebiliyorsanız örüntüler konusunu süper öğrenmişsiniz demektir. O yüzden cevaplarınızı çok merak ediyorum. Yorumlara yazın bakalım cevaplarınızı. Bu dersle birlikte örüntüler konusunu bitirdik. Umarım mutlusunuzdur. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki Mutlu Matematik dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.